Onu koyma lan.
Bu da orada.
Abi çekim işi seni kocattı var ya. Daha bakmaya başladı.
Kocattı. 07 06 2025 Yazıcı Mahallesi Kurban Bayramlaşması. Sen gölgede dur o zaman. Bakayım. Beri dön, beri dön. Hatıra kalır. Ne istiyor? Niye? Nereye gidiyorsun? Emre, nereye gidiyor? Hayırlı olsun. Hayırlı mübarek olsun. Hayırlı mübarek olsun hocam. Hayırlı mübarek olsun hocam. Hayırlı mübarek olsun.
Çekme çekme ama.
Korkma korkma.
Çekme ya.
Bir şey olmaz ya. Ha. Hayırlı mübarek olsun.
Bayramınız mübarek olsun. Allah tekrar nasip etsin.
Korkma.
Bu adamı çekiyor.
Korkma bu sefer korkma.
Mecbur korkmuşum. Beni çek. Ben her zaman bulamıyorum.
Abi hoş geldin.
Beni
Hoş geldin. Çekiyorum. Hayırlı mübarek olsun.
Sen gel. Hoş bayram mübarek olsun.
Hayırlı mübarek olsun.
Koca adam sen tanımadın lan. Yok. Ne de var
Mübarek olsun.
Sen niye bu adamı kandırıyorsun abi? Fazla çekmiyormuşsun.
Kime?
Ha.
Onu çok çekeyim ben de.
Öyle diyor.
Hayırlı mübarek olsun. Ahmet abi sürünme dur.
Bayram mübarek olsun.
Hayırlı mübarek olsun.
Medyacı oldu gitti ya.
Hocam hoş geldiniz. Hoş geldiniz hocam. Hayırlı mübarek olsun. Olsun.
Yaş. Bayram mübarek çok. Yerden fazlası kaçmış.
Hayırlı olsun.
Kırıldı.
Hayırlı olsun.
Öyle mi ya?
He. Hayırlı mübarek olsun. Hayırlı olsun.
Hayırlı bayram olsun abi. Hayırlı bayram olsun.
Bizim şipşak.
Az sürünme lan.
Bayram bizim. Muhtar bayram bizim.
Hayırlı bayram olsun. Hoş geldin. Hayırlı bayram olsun. Abi hoş geldin. Hayırlı bayram olsun. Hayırlı bayram olsun.
Bayram mübarek olsun.
Hayırlı bayram olsun.
Bayram mübarek olsun.
Hayırlı olsun. Hoş geldin.
Bu çocuk sen de hoş geldin.
Sen doktora geçeceksin.
Hayırlı bayramlar, bayram mübarek olsun.
Hayırlı bayram olsun.
Bayram mübarek olsun muhtarım.
Hoş geldiniz. Bayram mübarek olsun. Hoş geldiniz. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar.
Sağ ol hocam.
Hayırlı olsun. Bir daha çek beni.
Çektim. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun.
Sarı. Adamın yüzüne bak ya. Öbür tarafa gitmesi kolay değil.
Bayram mübarek olsun.
Bayramın mübarek olsun.
Sağ olun. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Aha geldi.
Bayram mübarek olsun muhtar.
Hoş geldiniz.
Muhtar değer mi bil bak ilk kez katılıyorum ben bu şeye.
Hoş geldiniz. Adamsın. Adam.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar muhtarım.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Oğlum.
O delikanlıyı da çekelim ya.
Muhtar bak köyün muhtarı.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Bunu seçti. <laughs> Ayırdım.
Hayırlı sağ ol abi.
Beğenmedi galiba.
Hayırlı bayramlar muhtar. Depolama bitmiş.